Hadi Elsa hadi gel. <laughs> Geldim geldim. Olaf, biz nereye geldik böyle? Elsa'cığım seni ben bugün bir çiftliğe getirdim. Bak burada tavuklar var. Ve horozlar. Bunlar gezen tavuk ve horozlar. Hmm. Elsa bak burada bir köpek de var. Çok tatlı. Kıçı kıçı. Şşt, kıçı kıçı. Benimle ilgilenmedi. Kıçı kıçı. <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Ha? Elsa gel gel bak burada ne var? Ne oldu Olaf, ne gördün? İçeri bak içeri. Bakayım. Aa, yumurta. Hem de iki tane yumurta. Aha, çok güzeller. Evet, bunlar az önceki gördüğümüz gezen tavukların yumurtası. Ama bir tanesini yerine bırakıyoruz. Buraya gelen tavuk yeniden yumurtlaması için bir tanesini buraya bırakıyoruz ki gezen tavuk geldiğinde buraya tekrar yumurtluyor. <laughs> Bir tanesi de bizim oluyor. <laughs> Elsa gel gel bak. Burada buzağlar var. <laughs> İnek inek me. <laughs> Burnumu yiyecek galiba. Olaf, bu erkek. Ona dana diyorlar. Buzağı bak şu arkasındaki. İsmi de Sedef'miş onun. Olaf, bak burada bal kabağı var. Tatlısı ve çorbası çok güzel oluyor. <laughs> Tam bir kış yiyeceği. Bal kabağımı çok severim. <laughs> Aa, burada kırmızı meyveler var. Ah, gel bakalım buraya. Bu nasıl bir çeşit meyveymiş acaba? Ee, hoppa. Olaf dur, yeme. Neden ki? Aa, yandım. Oo, sana söylemeye çalıştım Olaf, bunlar biber, dur. Aa! Yandım. Aa! Olaf dur, nereye gidiyorsun? Aa! Yanıyorum. Olaf saçmalama, dur dedim, dur. <laughs> Yandı ağzım, yandı Yandı. Ayağım! Ay! <gasps> Olamaz Olaf. Tırmağımı bastın sen. Ah, öyle görünüyor Elsa'cığım. Ay. Tamam tamam, hadi kalk bakalım. Sen bir kardan adamsın. Uf. Hmm, bakalım. Ayağında da hiçbir şey yok. Gayet iyi durumdasın. Demek ki neymiş? Çiftlik gibi geldiğimiz yerlerde bastığımız yerlere çok dikkat etmeliymişiz. Haklısın. Al bakalım bu suyu da iç. Çiftlik gibi yerlerde yediğimiz şeylere de dikkat etmeliyiz. Evet evet, bilmediğimiz şeyleri de yememeliyiz. Oh be, acı geçti. <laughs> Hadi bakalım Olaf, yemek saatimiz geldi. Eve gidelim. Elsa, az önceki topladığımız yumurtayı haşlasak olur mu? Gerçi sadece bana yeter ama. <laughs> Bakarız Olaf.